E-futboldan Bayern Münih kartı açıyoruz. Harry Kane. Harry Kane. Şimdi ise bir dakika. Bir Barcelona kartı açıyoruz. Kim bu? Jules Kounde. Uy. Bir tane daha kartımız var Barcelona'dan. Ferrah. Ferrah kim lan? Ne? Ferran Tor. Ferran Tor. Bir tane daha Barcelona kartımız var. Şunu açalım. Oğlum tanımadım oyuncu gelmesin. Hep sol kanat geliyor anasını. Sol kanat bende Mbappe, Neymar veya Mbappe var. Şimdi bir tane yüzlük açacağız. Bu da bu olacak. 100 jeton verip bunu açıyorum. Hocam renkli. Galatasaraylı. Şu Mertens'i bana niye veriyorsun? Hayatımda ben o Mertens'i kullanmam. Mertens var mıydı kartların içine? Bakmak istiyorum. Kimi göreceğim? Mertens. Ya. Niye daha şunu verseydin? Evet arkadaşlar, bu videomuzu buraya kadar hepsiniz görüşürüz.